Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte güzel bir integral sorusu çözeceğiz. Çözmeye başlayalım. Şimdi diyor ki arkadaşlar F A'mız a küp eksi bir ile bir sınırlar içerisindeymiş. Ee, ve küp kök içerisinde a artı bir D A diyor. Bu bizim F A fonksiyonumuz arkadaşlar. Şimdi bir de diyor ki e, bizdeki aşağıdaki integral sonucu bulmamızı istiyor. Şimdi üç ile küp kök yirmi beş e, sınırlar içerisinde e, F A'nın türevi bölü A D A diyeceğiz. Yani biz ne yapacağız arkadaşlar burada? Şimdi F A türevini bulmamız lazım. F A türevini bulursak bu işin yüzde seksen halletmiş oluruz. Yani soruyu çözme işini yüzde seksen hallederiz. Fakat F A türevini bulmamız için F A'yı bulmamız lazım ilk önce. Şimdi yukarıda F A'yı vermiş fakat bunu integral içerisinde vermiş. Bunu integralden çıkarmamız lazım. Şimdi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Biz A artı bir, A artı bir göremiyor musunuz arkadaşlar küp kök içerisinde? Biz ona U diyeceğiz şimdi. U dedik, tamam mı? Her iki tarafın türevini aldık. D A oldu, eşittir D U oldu. Şimdi U'nun türevini aldım, D U. A artı birin türevini aldım, bir gitti, A gitti, D A gibi. Sonra bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Tekrardan bunu integral içerisinde yazacağım. A küp eksi bir, bir sınırlar içerisinde. Sonra ben e, ne yazacağım? A artı bir yerine U yazacağım. U, U küp kök, yani U e, küp kök olacak yani bu şekilde. Sonra ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Bunun e, integralini alacağım. Ne yapacağım? Şimdi bir bölü üç ya yukarısı. bir ile toplarsam dört bölü üç. Ben bunu payda olarak aşağı geçirmem lazım de dört bölü üç olarak. Yani şöyle olacak. dört bölü üç diyeceğim. dört bölü üçü e, hani dört bölü üç yazacağım ama bu paydaya, paya geleceği zaman üç bölü dört olarak çıkacak. Şimdi eksi, ondan sonra diyeceğim ki üç bölü dört dedim arkadaşlar. Bunu tekrardan integralden çıkarmış haliyle yazıyorum. A küp eksi bir ya arkadaşlar üst sınırımız. Şimdi artı bir, ben u yerine artı bir tekrar yazdım. A küp eksi bir verdim a yerine. Artı bir ile şimdi eksi bir götürecek. A küp kalacak. Eksi diyeceğim. Sonra bir artı bir a yerine bir geliyor arkadaşlar. Alt sınır birmiş. bir artı bir deyip üzerine diyeceğim ki ondan sonra dört bölü üç diyeceğim arkadaşlar bunların üzerine. dört bölü üç çünkü bunların integralini aldık. Ardından yine üç bölü dördü en son yazacağım. Çünkü bunların hepsini bir paranteze aldıktan sonra üç bölü dörtte çarptım. İkisi de çünkü ortak. Sonra F A'yı, F A'mızı ne buluyoruz arkadaşlar? üç bölü dört çarpı diyoruz. Şimdi A küp eksi bir artı bir gitti A küp. Üzerine dört bölü üç var. üçler sadeleşir. A üzeri dört olur. A üzeri dört diyeceğim. Eksi diyeceğim. Ondan sonra diyeceğim ki iki ile iki ya buraya. bir, bir artı bir iki. Üzerinde dört var. Üstünü alırsam on altı oluyor. Küp kökünü alırsam on altı küp kök oluyor. Yani bu şekilde olacak. Sonra ben bunun e, türevini almam lazım. Tam da bize ihtiyacımız olan kısım bu. üç bölü dört olacak yine arkadaşlar. üç bölü dört diyeceğim. Çarpı diyeceğim. Şimdi e, küp kök on altı zaten bir sabit sayı olduğu için bunu biz türevini aldığı zaman direkt sıfır olacak. Neden? Çünkü bunun yanında aslında e, gizli bir x, x üzeri, yani şöyle diyeyim, x üzeri sıfır var. Şimdi biz sıfırın türevini alırsak, hani x üzeri sıfırın türevini alırsak sıfır sola doğru çarpan olarak geçeceği için direkt sıfırlayacak zaten. O oradaki sabit yok olacak. O yüzden bizim e, sabitlerle işimiz yok. Ondan sonra ben ne yapıyorum? üç bölü dört, dört, dört a küp demişim ben burada. A üzeri dördün e, türevini alırsam E, sağ, sol tarafa çar, e, katsayı olarak geçecek. Üst değerini bir de bir azaltıyorum. dört A küp oluyor. Sonra üç bölü dört ile ben bunu çarparsam da üç A küpü buluyorum arkadaşlar. Bizim f türev A'mız, f A türevimiz üç A küpmüş. Şimdi bizim aşağıdaki e, asıl bulmamız gereken yere geliyoruz. Burada diyorum ki arkadaşlar şimdi f A türevi bölü A dedik ya, üç A küpü A'ya böleceğim. Bu şekilde. Böldükten sonra A küp oluyor. Ben bunun türevini alacağım. Yani türevini diyorum. E, bunun integralini alacağım. Ne olacak arkadaşlar bu? A küp oldu. E, A küp pardon üç A küp A üç A kare. üç A karenin e, türevini al, şey integralini alırsam e, üst değeri bir artacak. Sonra aşağı doğru bir e, paydayı üç vereceğim için yukarıdaki paydaki üç sadeleşecek arkadaşlar. Ondan sonra ben buraya integralden çıkmamış, e, integralden çıkmış halini yazıyorum. Şimdi üst değerimiz bizim üst sınırımız üç. üçün küpünü alırsak aşağıdaki a küpe göre üç üzeri üç yirmi yedi. Şimdi yirmi beş küp kök var. Onun da üzerinde küp, e, küpü var arkadaşlar. Küp kökle ne olur? üçte e, üst değeri üç küp ile çarparsak ne oluyor? Küp kök gidiyor arkadaşlar. yirmi beş kalıyor. Direkt yirmi beş oluyor. Şimdi yirmi yediden yirmi beşi çıkarırsam da iki çıkacak. Cevabımız B seçeneğiymiş arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.